Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Division Rivals ödülleriyle birlikteyiz. Bir an dedim ne alaka. Tamamdır. Division 3'teydik arkadaşlar. Valla Division 1'e kasmaya üşendim açıkçası. Bakalım ne ödül veriyordu 3. klasman. 81 artı 20, 50 bin jeton, 81 artı 30, 84 artı total, 85 artı pick, mega paket veriyor ve seçkin 4. ve 5. sezon inceleme paketi veriyor arkadaşlar. Yani pikimizle başlayacağız. FUT Birthday tamamım ben. Yani bu kim? Mbappe mi? Kane. Yaklaştık. Kane'i mi istiyorum? Gulacsi'yi mi istiyorum? Gulacsi istiyorum. Totiv istiyorum. Satılabiliyor muydu? Sıçtık. Yanlış yaptım. <laughs> Satılabildiğini hatırlasaydım Kane'i alırdım da. Neyse. Yaptık artık hatayı. Bunlar başka bir video için duruyorlar arkadaşlar. 84 Totiv paketiyle başlayalım. 84 artı Totiv bir tane mi veriyordu? Bir taneydi. Igor Paxio. Çok da önemli bir oyuncu değil. Gördüğünüz gibi zaten. Şimdi mega paket bana genelde en yüksek pahalı oyuncuları veren paket oluyor ve satılabilir olduğu için genelde ilk onu açmayı tercih ediyorum açıkçası. Bunların hepsini satabiliriz. İsmail Yüksek de gidebilir. Oyuncular kalsın. Bir 4000 jetonu da böyle kasmış olduk. 81-20 var. 81-30 var. 81-20 satılabilir. O yüzden onu açalım. Abi walkout bile atmıyor yani. İnanılmaz ya. Yani ne diyeyim, son iki paketimiz zaten arkadaşlar. 81-30 nadir oyuncu paketi. Totu verdi en azından. Mutlu olalım, oley. Muhammed Salah'ın Totu'u değildi değil mi bu? Totu'u yoktu sanki Salah'ın. Var mıydı lan Totu'u? Totu'u yo. Totu'u kim oğlum? Banda. Peki abla. Allah razı olsun Banda. Gerisinde ha Meat falan da var. Ben de iki Totu kötü değil. Hugh da var. En azından fodder'ı birazcık toparlar. Hani yani paketleri yapabilmem için. Son olarak Numero FUT, Totti Mensiyon listesi, Totti ikonu, geleceğin yıldızları. Oo, bayağı uzun bir liste var. Hadi güzel bir şey ver lan artık. Mansiyon listesi Maynen. Robbie Keane'in Thunderstruck'ı galiba da. Yo, Grassroots Greats. Peki. Nico Williams. İşin komik yanını biliyor musunuz? Nico Williams'ın SBC'si var bende seri başındaki. <laughs> Roy Keane miydi? Robbie Keane miydi? Roy Keane. Nico Williams. Yani buna güzel bir şey gelebilir aslında ya bu aralar. Evo gelebilir yani. Güzel olabilir, bilemedim. Ödüllerimiz böyleydi arkadaşlar. Sizin ödülleriniz nasıldı? Yorumlarda bekliyorum. Şimdi günün kontentine geçiyoruz. Şimdi bugün gelen görevlere ve şeylere bakacağız. Yükseltmelere, kadro kurma görevlerine bakacağız. Şimdi görevlerde arkadaşlar doğum günü rush 4 görevi gelmiş. Bu önceden var mıydı hatırlamıyorum. Sanki bugün mü geldi? Çok emin değilim bundan. Yani hani vardıysa özür diliyorum. Dikkatimi çeken tek şey bu çünkü burada. Onun dışında görevlerde bir şey yok. Zaten promonun son günü biliyorsunuz arkadaşlar. Onu unutmayın. Yani hani çoğu görev için görevler bölümündeki son gününüz. Geliştirme olarak yine çok böyle subpar bir şey gelmiş. Demin gördüm ben arkadaşlar. Bu arada aklınızda olsun. Mükemmel ofansif orta saha için son bir gün. Becerikli stoper içinse Son 23 saat. Bir gün 23 saat öbürü için. Öylesi daha doğru olacak öyle açıklarsam. Doğum günü finali gelmiş. Maksimum 89 hız, maksimum 95, oyun tarzları maksimum 10 istiyor arkadaşlar. 7 orta açma, 7 çeviklik, 1 artı artı 1 beceri hareketi, top cambaz oyun tarzı veriyor. 3 maç yap diyor. Görüş artı 10 veriyor. Kısa pas artı 10 veriyor. Uzun pas artı 7 veriyor. Denge artı 10 veriyor. Reaksiyon artı 7 veriyor. İnce pas veriyor. 2 maç yap, 1 maç kazan diyor. 7 top kontrolü, 10 soğukkanlılık, uzun top pas oyun tarzı, keskin pas oyun tarzı veriyor. 3 maç yap, birini kazan diyor arkadaşlar. Ben bunu ne için kullanmayı mantıklı buldum hemen size göstereyim. Daha çok böyle pas konusunda iyileştirmek istediğiniz bir kartı yapmanızı tavsiye ederim ben. Örneğin benim için 87 ve 6 olursa özellikle yeni bir Evo'ya girme şansı da olma olasılığı yüksek. Fred'in gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kartının pas 99 olmasına rağmen herhangi bir pas oyun tarzı yok. Geri kalan oyun tarzları çok güzeller. Ben o yüzden bu kartı vermeyi planlıyorum. Evet, orta açma çeviklik vermiyor ama beceri hareketlerini artı bir arttırıyor. 5 yıldız yapıyor. Top cambaz oyun tarzı veriyor. Reaksiyon artı bir veriyor. Dediğim gibi diğerlerinin hiçbirine bir şey vermiyor istatistik olarak ama ince pas veriyor. Top kontrolü artı 2, soğukkanlı kartı 10 veriyor. Uzun topla pas ve keskin pas veriyor. Böylece arkadaşlar Fred 99 pası ile birlikte bu 3 oyun tarzına sahip oluyor. En önemli oyun tarzları kendisi için pas, orta saha sonuçta. Bence çok çok iyi olabilecek bir düşünce olabilir. Sizin de eğer böyle bir kartınız varsa pası yüksek olan ama pas playstyle'ı az olan onu kullanabilirsiniz. Ben bunu Fred için kullanacağım arkadaşlar. Ve kendisi 89'a yükseleceği için sadece yarın öbür gün gelecek bir Evo ile birlikte bir tık daha yukarı çıkarma şansımız olacaktır. Onun dışında arkadaşlar SBC olarak son olarak bakacağımız şey SBC'ler olacak. SBC olarak dünkü SBC'ler zaten yenilenmişler. Onun dışında Lieke Van Lier, Lieke Martens Van Lier gelmiş. Sol kanat 41K'ya geliyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir şey daha bakmam lazım. Birine gireceğim bunun için. Futbin'de arkadaşlar 90 overall oyuncuların fiyatlarına bakacağım. Community yanlış. Cheapest Player by Rating'e girdiğimiz zaman 24K arkadaşlar. Bu 42K'ya denk geliyor. Sol kanat oynatma şansınız yok. Yani kanat oyuncusu oynayabilecek birisi için 90 pace'i var ama rapidi ve seri şeyi yok yani. Seri ve çabuk adımı yok. Yani o yüzden çok mantıklı bir kart değil. Öylesine hani bugün de bir şey getirelim denip getirilmiş gibi duruyor. Onun dışında arkadaşlar bir de görev gelmişti. FUT doğum günü 7. Zaten gördüğünüz gibi ben çoğunu yapmıyorum. O yüzden bilmiyorum, hani yapacaksanız bir de o var. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. FUT doğum günü promosunu değerlendirecek olursak yani 6 veririm maksimum gibi açıkçası. Beklediğimizin çok çok altında bir promo kaldı bence. Evet, kartlar güzel kartlar, çok güzel kartlar var. Özellikle Suarez SBC'si çok güzel. Suarez SBC'si, Ronaldo SBC'si, işte Vieira'nın kartı, Ramirez'in kartı, Doumbia'ydı, şuydu buydu. Çok güzel kartlar geldiler ama çoğu paralı bunların ne yazık ki arkadaşlar. Yani hani o yüzden yani çoğu paralı dediğim hani böyle bir güzel bir nasıl diyeyim size, güzel bir Evolution'la veya işte güzel bir işte free kart olarak bir şey gelmedi. Hani anladığınızı düşünüyorum. O yüzden 6 bile verebilirim hatta, evet. Yani 6, 10 üzerinden 6 bu promo benim için. Yarın gelecek promo, yeni promo, bakalım nasıl bir şey olacak. Yarınki content'te görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.